Türkiye İstatistik Kurumu açıkladı rakamsal değerini. Beklentinin altında bir rakam açıklandı. TÜİK verilerine göre Mart ayında TÜFE %2,46 olarak açıklandı. Beklenti %2,90'dı.
Hı hı.
Yıllık TÜFE %38,10 oldu. Beklenti %38,70'ti. Bir önceki veriye baktığımız zaman yıllık bazlı %39,05 civarındaydı. Beklentinin altında açıklandı ama Nisan enflasyonunun yüksek gelme olasılığı güçlü. Şu anda biliyorsunuz son ekonomik koşullara göre açıklanan bir TÜİK verisi var karşımızda. Ondan sonra içeride işte bu gözaltı kararları ile birlikte kur tarafında bir atak görmüştük ve dolayısıyla da kur tarafındaki ataklar enflasyon tarafını tetikliyor.
Evet.
Ve dolayısıyla Nisan ayındaki enflasyon verisinin yüksek gelme olasılığı güçlü ve sadece Türkiye değil, Türkiye dahilinde bütün gelişmekte olan ülkelerde ve gelişmiş ülkelerde yüksek bir enflasyon Nisan ayından itibaren karşımızda olabilir diye tahmin ediyorum.
Bitlo senin derim bitlo.